Altın Skor'dan büyük çekiliş. Bir kişiye krampon, bir kişiye futbol topu, üç kişiye atkı veriyoruz. Çekilişe katılmak için kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Kazanma şansınızı arttırmak için video içindeki soruları cevaplayabilirsiniz. Herkese bol şans. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz bir Altın Skor Panorama programına daha. Bu hafta sizler için on ikinci haftanın maç sonuçlarını, on ikinci haftanın istatistiklerini ve en iyi on birini derledik. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim. İlk olarak on ikinci haftanın maç sonuçlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Kasımpaşa bol gollü geçen maçta Denizli'yi üç iki yendi. Hatayspor Karagümrük'ü iki sıfır yenerek çıkışını sürdürdü. Gol sesi çıkmayan maçta Trabzon Kayseri ile sıfır sıfır berabere kaldı. Rizespor uzatmada bulduğu golle Göztepe'yi üç iki yendi. Malatyaspor Fenerbahçe'yi Kadıköy'de üç sıfır yenerek flash bir galibiyet aldı. Gol düellosu geçen maçta Ankaragücü Konyaspor'u dört üç yendi. Gençler Birliği Erzurumspor deplasmanından bir sıfır galibiyetle ayrıldı. Alanyaspor zorlu maçta Beşiktaş'ı iki bir yenerek liderliğini sürdürdü. Başakşehir evinde Gaziantep'e iki bir yenilerek şok yaşadı. Haftanın son maçında Sivasspor ve Antalyaspor sıfır sıfır berabere kaldı. Puan durumu şu şekilde. Alanyaspor yirmi altı puanla birinci sırada yer alıyor. İkinci sırada Galatasaray'ın yirmi üç, üçüncü sırada Fenerbahçe'nin yirmi üç puanı bulunuyor. on sekizinci sırada bulunan Kayserispor'un on puanı, on dokuzuncu sırada bulunan Erzurumspor'un dokuz puanı, yirminci sırada bulunan Denizlispor'un altı puanı ve son sırada yirmi birinci sırada Ankaragücü'nün ise sadece beş puanı var. En iyi on birimiz ise şu şekilde. Bu hafta kalede Yeni Malatyaspor'dan Ertaç Özbir yer alıyor. Zorlu Fenerbahçe deplasmanından alınan galibiyette Yeni Malatyaspor kalecisi Ertaç maçın en iyilerindendi. doksan dakika boyunca Fenerbahçe ataklarında kalesini gole kapatan Ertaç tam altı kurtarış yaparak adeta kalesinde devleşti. Defansın sonunda Trabzonspor'dan Marlon var. Bu sezon Novak'ın yerine transfer edilen Marlon performansını her hafta yükseltmeye devam ediyor. Bu hafta Kayseri maçında doksan dakika oynayan Marlon girdiği ikili mücadelelerin çoğunu kazandı. Bir topu çizgiden çıkaran Marlon alınan bir puanda pay sahibi oldu. Stoper'de Gençler Birliği'nden Arda Kızıldağ yer alıyor. Son üç haftadır formayı kapan Arda doksan dakika sahada mücadeleyi bırakmıyor. Bu hafta Erzurum maçında ikili mücadelelerde ayakta kalmayı başaran Arda yaptığı kritik müdahalelerle forvetlere gol izni vermiyor.
Defansın sağında Ankaragücü'nden Saba Lobjanidze var. Bu hafta gol düellosu şeklinde geçen maçta Ankaragücü dört üç kazanmayı başardı. Maçta defansın sağında oynayan Gürcü futbolcu defansif katkısının yanı sıra attığı bir gol ve yaptığı bir asist ile forvetlere taş çıkardı. Ön libero'da Başakşehir'den İrfan Can Kahveci yer alıyor. Başakşehir son haftalarda düşüşe geçti ama İrfan Can'ın performansı yükselişte. Bu hafta takımı adına ayakta kalan isim girdiği ikili mücadelelerin çoğunu kazandı ama yenilgiye karşı koyamadı. İleride sol tarafta Gaziantep'ten Muhammed Demir'e yer verdik. Başakşehir gibi ligin güçlü takımını iki bir ile yenen Antep'te Muhammed Demir seksen dört dakika sahadaydı. Sahada kaldığı süre boyunca iyi bir performans sergileyen Muhammed bir gol bir asist yaparak alınan galibiyette büyük pay sahibi oldu. Orta sahadaki diğer isim Kasımpaşa'dan Kevin Varga. Denizlispor karşısında doksan dakika sahada kalan başarılı futbolcu mücadelesiyle takımın iyilerindendi. Takımı adına bir gol atıp bir de asist yapan Kevin Varga alınan galibiyette büyük pay sahibi oldu. Orta sahada Alanyaspor'un Yunan yıldızı Bakasetas yer alıyor. Son iki maçı kaybeden Alanya Beşiktaş maçına hırslı başladı. Bakasetas bu maçta da ağırlığını koydu. İki gol atıp üç puanı takımına kazandıran Yunan yıldız oyuncu transfer döneminde yine üç büyüklerin radarına girecek gibi. Bakasetas bu hafta Beşiktaş'ı yıkan isim olarak haftanın oyuncusu oldu. Sağ tarafta Yeni Malatyaspor'dan Umut Bulut var. Adeta Fenerbahçe'nin belası olan Umut Bulut yine bu maçı da boş geçmedi. beş farklı takım formasıyla Fenerbahçe karşısında maça çıkan Umut Bulut tam on iki gol atmayı başardı. Umut Bulut hem attığı golle hem de performansıyla bu haftanın iyilerindendi. Forvet'te Hatayspor'dan Pau Penza yer alıyor. Bu hafta Karagümrük karşısında altmışıncı dakikada oyuna giren forvet adeta maçı çevirdi. Sadece otuz dakika oyunda kalmasına rağmen takımı adına iki gol kaydeden Apu Penza üç puanı söküp aldı. Forvet'teki son isim Kasımpaşa'dan Fode Koita. Transfer döneminde sürekli ismi Beşiktaş'ın anılan forvet takımda kaldı. Bu hafta da Denizli karşısında ilk on birde maça başlayan Koita seksen altı dakika sahada kaldı. İyi oyununu iki golle taçlandıran forvet takımına üç puanı getirdi. on ikinci haftanın flash takımı Yeni Malatyaspor. Kadıköy'de Fenerbahçe karşısında bir puana razı şekilde maça gelen Malatya flash bir galibiyet alarak herkesi şaşırtmayı başardı. Fenerbahçe'yi üç sıfırlık net bir skorla yenen Yeni Malatya haftanın en iyisi.
on ikinci haftanın hayal kırıklığı yaratan takımı ise Fenerbahçe. Sarı lacivertler sezona çok büyük transferler yaparak bomba gibi başladı. İlk haftalarda aldığı iyi sonuçlarla herkesin şampiyonluk favorisi olarak gördüğü Fenerbahçe'de işler tersine döndü. Evinde oynadığı son üç maçı da kaybeden Kanarya taraftarını çileden çıkardı. Sizce Fenerbahçe kötü sonuçlarının sebebi futbolcular mı yoksa Erol Bulut mu? Bu haftanın olayı ise çok üzücü bir olay. Türk takımları Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılım hakkını kaybetti. Bu hafta Başakşehir ve Sivas'ın yenilerek Avrupa'ya veda etmesi bizim için kötü oldu. Ülke puanı klasmanında on bir ülke dışında kaldık ve on üçüncü sıraya geriledik. Maalesef iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu Süper Lig şampiyonu Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılamayacak. Gol krallığı listemiz ise şu şekilde. Alanyaspor'dan Davidson, Beşiktaş'tan Aboubakar ve Çaykur Rizespor'dan Roy Remy altı golle birinci, ikinci ve üçüncü sırayı paylaşıyor. Asist krallığı listesi ise şu şekilde. Başakşehir'den Edin Visca, Fenerbahçe'den Caner Erkin, Hatayspor'dan Mame Biram Diouf dört asiste birinci, ikinci ve üçüncü sırada yer alıyor. on üçüncü haftanın fikstürüne bir göz atalım. Cuma günü Karagümrük Galatasaray'ı konuk edecek. Cumartesi günü Göztepe Hatayspor'u, Trabzonspor Çaykur Rizespor, Yeni Malatyaspor Kasımpaşa, Gaziantep Fenerbahçe'yi konuk edecek. Pazar günü Gençler Birliği Ankaragücü, Denizlispor Alanyaspor, Beşiktaş Erzurumspor'u konuk edecek. Konyaspor Sivasspor ve haftanın son karşılaşması olan Antalyaspor Kayserispor. Bu hafta Altın Skor panorama olarak on ikinci haftanın maç sonuçlarını, en iyi on birini, istatistikleri sizler için derledik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi davranın, sağlıkla kalın.